Annenin doğum anında yaşadığı travmalar bebeğini nasıl etkiler? Bilinçaltımızın gözüyle gelin beraberce bakalım. Lavmandan rahatsız olan bir anne varsa doğan çocuk sınav zamanlarında ishal olabilir. Zor bir doğum olmuşsa çocuk hayatın geçiş aşamalarında çok zorlanır, sınavlarda bildiği halde başarısız olabilir. Doğum anında aşırı panik yapan bir anne varsa çocuk kritik anlarda panik yapar ve dona kalır. Suni sancıyla doğan çocuk sürekli başkalarının desteğini arar ve sorumluluk almak istemez. Evet değerli anne, bu travmalardan bir ya da birkaçını yaşamışsan, çocuğun uykuya daldıktan 45 dakika sonra bu yaşananların onunla ilgisi olmadığını, bunların senin travmaların olduğunu anlatıp özgürleştirdiğinde çocuğundaki olumlu değişimi gözlemleyebilirsin.